Kim söyledi?
Aman Allah'ım.
Şarkısıydı o, bir daha söyle.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Seda Sayan mı?
Ya Murat Bey, siz gerçekten müthiş bir Oscar'lık oyun sergiliyorsunuz.
Ya CHP'nin adayını kim işaret etti?
Bak devam ediyorum. Oscar'lık oyun sergiliyorsunuz. Bak devam ediyorum. Her parti kendi adayını belirleyecek mekanizmaları...
Bugün değil bu. Bakın hadi bugün
Ya bir saniye ya.
Bir
CHP'deki basın
Ya Allah aşkına
tamamlasın.
toplantısında bu
Murat Bey.
ya iki dakika dinle.
konuşuldu diyorsunuz. Ama bu olay
Murat Bey bir tamamlasın.
Bak yemin ediyorum.
Devlet Bahçeli'nin konuşmasından sonra yayınlanan bir yazı.
Ya ne alakası var?
Tamam, bir tamamlasın.
Hayır canım. Cuma akşamı saat 23.05. Ne alakası var ya? Politik yolda Cuma akşamı 23.05.
Ya o dönemde bütün
Bak ne yazıyor. Bak ne yazıyor.
Murat Bey, sesiniz geç gidiyor.
Bak Murat Bey,
Bir
iktidar bütün
bak size
tamamlasın, siz öyle cevap verin.
açıklamaları muhalefetin adayının kim olacağı yönünde tartışma başlattığı bir dönemde bu açıklama geldi.
yeminle. Şimdi bakın. Ya Murat Bey, Cuma akşamı 23.05 diyorum.
Ya o gün siz gündemi takip etmediniz mi?
Tekrarlayıp durmayın. Karardan bir gün sonra.
Ya nasıl gazetecilik yaptınız o gün? Gündemde ne konuşuyordu?
Ya Murat Bey bak bak.
TT'de ne vardı? Aday tartışmasının başladığı gün.
Ya abim.
Melih'in tansiyon filan çıkıyor şu an.
Ya beni delirtmeyin ya.
Ya
Ekrem İmamoğlu bak
Melik Bey tamam.
orada Cumhurbaşkanı yardımcısı dahi isimler
bak. İmamoğlu'nu ya bir dinlesin, ya bir dinler
Bunu kabul
üzerinden konuştu.
misin?
etmek belli ki Murat Bey bunu kabul etmek istemiyor.
Ya bir dinler misin? Bir dinle ya.
Evet, peki.
Ya
Bak
Bir dinleyelim.
bağırarak,
İmamoğlu'na verilen cezanın ardından toplumda ortaya çıkan tabloyu nasıl yorumluyorsunuz? İlk soru bu.
ya doğruyla yanlışın arasındaki duvarları kaldırarak suları bulandırmaya çalışıyorsunuz Melik Bey.
Melik Bey sakin olun.
Ya yemin ediyorum ya
Bir daha Murat Bey, o cümleyi bir daha
Algı yaratıyorsunuz.
sizin algınıza bak,
kurar mısınız? Suları bulandırma
Algıyı.
ya sizin algınızda problem var.
cümleniz çok enteresandı gerçekten yani.
Bir dakika.
Bak gerçekten ya sizin algınızda problem var ya da siz Oscar'lık oyun
Sesini
Ya
sergiliyorsunuz. Bakın ilk soru diyorum, hala siz aynı şeyi tekrarlıyorsunuz.
en iyi oyuncu sizsiniz ya.
Ya Bahçeli'yle ne alakası var? İmamoğlu'na verilen cezanın ardından toplumda ortaya çıkan tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya o gün konuşulmadı mı? Aday tartışması çıktı ya o gün. O gün muhalefetin adayı şu olmalı, bu olmalı dendi o gün.
Başak Hanım. Ya kardeşim.
Bugün için demiyoruz bunu. Bugün CHP'deki toplantı farklı.
Ya beni
Melik Bey.
bak sen benim
Yoruldunuz.
Evet Melik.
Murat Bey sabrımı
Sakin olun.
Ya dediğinizi doğru olarak kabul etmek
sınıyorsunuz ama ben sakin olacağım.
Tamam.
zorunda mıyız?
2 dakika beni dinleyin. Ya 2 dakika dinleyin ama çarpıtamazsınız ya.
Bir dinleyelim, bir dinleyelim Melik Bey'i, tamamlasın.
Çarpıtamazsınız. Aa! Saçmalamayın. Bir dinleyin 2 dakika ya.
Gülüyoruz, kusura bakmayın ama.
Bakın. Bakın gerçekten sizin algınızda problem var galiba Murat Bey.
Ya ne?
Bakın Cumhuriyet Halk Partisi, ya bir 2 dakika dinle ya, anlatacağım ya.
Ya böyle mi devam edecek?
Cumhuriyet Halk Partisi, hayır devam dinlemiyorsunuz ki, papağan gibi aynı şeyi tekrarlıyorsunuz ya.
Size söz vereceğim.
Bir dinleyin ya, 2 dakika bir dinleyin. Cumhuriyet Halk Partisi kendi üyesi olan kişilerle ilgili masaya önereceği adayı kendisi belirler. Devam ediyorum. Siyasi etik açısından uygun olan budur. Devam ediyorum. Her parti kendi adayını belirleyecek mekanizmaları çalıştırır ve masaya getirir. Bahçeli mi getiriyor Millet İttifakı'nın masasına adayı ya? Kafamı buluyorsun belli.
Yapma böyle bir şey ya. Ayıp ya.
Ya neye ayıp ya?
Zekamıza dalga geçme ya.
Senin gibi düşünmedik diye.
Ayrıca bak. Bak. Ya benim gibi değil, çarpıtamazsın, yalan söyleyemezsin.
Ya siz o gün ülkede neler konuşulduğunu bilmiyor musunuz ya? O gün ülkede
Ya çarpıtma.
Bir dakika, bir şey
hangi
Murat Gezici bak.
diyeceğim.
konu var tartışma?
Melik Yiğitel bir dakika.
Bak şeker kardeşim.
Yani ama bu
Melik Yiğitel bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Çarpıtıp bak
saygısızlığa gidiyor yani tavrı.
Erdoğan Toprak, evet.
tartışabilirsin.
Melik Yiğitel bir dakika.
Bak.
Bir dakika. Bir dakika. Erdoğan Toprak bu açıklamayı hangi gün yaptı?
Çarpıtıp yalan söyleyemezsin ya.